Hepinize merhaba, şimdi birlikte P K X'de oynayacağız.
Şaşırdım valla. Fikri Züleyha'nın konağından çıkmıyordu da.
Hani bir tane yok, sizle yapmamıştım ben onu, değil mi?
Gitmiş demek ki. Yakışan da o zaten.
Ben e, bir tane ev, evimi güzelce her şeyi yapmıştım, akşam çıkarmıştım. Ondan sonra biraz yerleştirdim.
Füsun teyze de burada. Annemin arkadaşı.
Şimdi e, biraz yer kaldı. Onları da yerleştireceğiz. Şimdi en büyük yerini yerleştireceğiz. Tek orası kaldı. Aşırısı yerleştireceğiz tabi.
Bir merhaba diyeyim ben. Ayıp olmasın şimdi.
Uy, sizle mi yaptım o videoyu bilmiyorum, hatırlamadım ya.
Geliyor zaten.
Sildim mi?
Füsun teyzeciğim.
Kaydettim mi? Videoyu hatırlayamıyorum yani.
Burada.
Neyse başlayalım videomuza.
Merhaba canım.
Bu var arkadaşlar ya. Bu ara gelen şeylerden hiç alamadım.
Toparladım
Saat geçelim. Neyse şuradan evimize ışınlanalım. Şuraya gidiyoruz. Ev var ya arkadaşlar. Her yeri toparladım, böyle çok güzel oldu ama biraz da yoruldum. Bakın. En sonunda e, her şeyi yapacağız. Ben göstereceğim. Şimdi şuradan evimizi düzenlemeye başlayalım.
Yemeğe mi geldiniz? Konuşacak işler vardı. Çay içelim dedim.
Her yeri yaptım.
Sen
<clears throat> Şimdi kalan şeylerle düzenleyeceğiz.
Ben seni daha fazla rahatsız etmeyeyim.
Binlerle güzelce düzenleyeceğiz.
Estağfurullah, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Füsun teyzeciğim.
Halı yaptık şimdi bunu.
Hayır bozuldu Füsun teyze de burada ama.
Burayı güzelce başka bir şey yapacağız.
Anneciğim annemin arkadaşı diyorsun.
Hem çıkabilmek hem de görebilmek için bu havada durmak için böyle bir şeyler yapacağım.
Şimdi var. Hmm. Konuşacaklar. Ya tabii tabii.
Eskiden yaptıydım yani.
Haklısın Murat'a yemek istersen.
Şimdi de yapacağım çünkü onunla çok eğleniyordum.
Yok yemeyeyim. Yemek hakkım saklı kalsın başka bir gün.
Hay hay.
Çünkü ev, eğlenmek çok iyi güzel ya.
Çay içelim mi?
Olur.
Bu sanki aşağıda gibi gözüküyor. Değil mi? Şu aşağıda gibi gözüküyor.
Tamam yok, ellerine sağlık. Afiyet olsun.
Bitmiyor. O kadar para harcamışım. Bunların hepsini satsam e, oyunda kaç lira eder? Şunu şöyle.
Ne oldu? Niye ters yüzünü kapatıyorsun?
Şöyle.
Sormasam mı?
Şöyle.
Sinirlerim bozdu neyse.
Tamam. İki tane bir şey kalmış ya. İki tane de kalsın. Temel üreteyim. Aa, zıp zıp. Güzel. Küçük olsa da çok iyi.
Hepsini bir araya getireceğim.
Yemek yapmasam, yemek
Kız Cadrilli.
Hoş geldin babiş.
yapmasam dökme aşkım.
İyi, hoş, hoş bulduk abi. Sen.
Yemek yapmasam az gelir. Ne yiyorsunuz da sen hala açmışsınız?
Simit sıcak geldi, taze geldi.
Sinirlerimi korumaya çalışıyorum.
Şeyde atmış.
Ha?
Yani yemekte de senin yemeklerinde el alem laf söylemesin diye.
Daha yarısını Ceyhun'a verdim. yirmi adamı Ceyhun'a verdim.
yirmi adak.
Sen adam ortağım.
Getireydin onları yiyoruz.
Tabii ki de oturup konuşacak.
Bayağı ya. Sekizden aldım, yeter onlara.
Sabah vereyim. Yersen şimdi orada oturdu.
Ayrıca sana mı kalmış beni korumak? Çok şükür ben kendimi koruyabilirim. Tabii canım orası öyle. Betül'e ne diyecek acaba?
Anlıyorum. Bu başka bir şey herhalde.
Ne yapacak? Gidecek ders yapacak. Aynı şirketteyiz ya. Hani karşı dolduracak herhalde.
Kaç tane var?
Orada.
Betül'e ister
Orada ya. O onun değil onun.
O ne?
Bu da havaya giderse.
Süleyman'ın nereye gitti?
Kumanda.
Çift kumanda mı oynuyorsunuz artık?
Kızın ağzından laf alacak sürekli elbet.
Evet.
Ya bunu yatırmak istiyorum ya.
Sanmıyorum. Betül iyidir, sakince öyle şeyler.
Şimdi
Yani ben aslında
Ortasına koyacağım. Başka koymayacağım.
ne yapacağız?
Evine devam ediyorum.
Kaç tane geliyordu o kadar attınız değil mi?
Video çek.
Çok güzel çikolatanın tadı da.
Arkadaşlar. Nerede var? Başka var mı?
Var.
Nerede?
Şeyde.
Dolapta.
Getirir misin?
Kendini al.
Aman götürmezsen götür.
Neye getirecek? Elif sen de yemeyecek mi yemek?
Ne yemek var?
Nohut.
Ha, yemeyeceğim.
Ha, nohuttan kalanı kavurdum da yedik ya. Ondan yemedim ben. Tavada kavurdum da yedik.
Aa. Şöyle olsun. Sonra şuradan bir tane şey vardı, zıp zıp. Onu koyacağım.
Murat Yıldırım.
Yıp yıp. Koyacağım.
Ne yapıyorsun benziyor?
Ben yıp yıp koyacağım. Yıp yıp. Yıp yıp koyacağım.
O da ye. Dökme de.
Yıp yıp.
Bak akşama da canım çıktı evde yemeyeceğim diye.
Fotoğraf çekilmek için de üstüne şeker.
Buraya gelme. Tamam orada ye dedim, dökme dedim.
Temel öğelerden, temel öğelerden var mı başka? Öğeler. Bunlar kalsın, bunlar kalsın. Bir boka yaramaz. Bundan da çıkalım. Bunlar da acerda. Halısı var, halı halı halı. Halı lazım lan bize, halı. Eşyalarından kaldıydı. Ufak süslemeler, lamba.
Devam ediyoruz bu arkadaşlar. Bazılarına devam etmediydik. Ya doğru düzgün bir halı yok mu ya? Güzel böyle tatlı bir halı yok mu? Hı? Yok. Oğlum ne diyor oğlum? Lan mobil bitkiye dedik ya. Ay ben seni yerim. Eskilerden bir de şu kalmış. Ya eskilerden kalma. Ay. Süt sezonunda kalma. Beş yani beş elmas. Ya işte zaten yok. Akvaryum ne ya? Ne alaka yani? Ben anlamadım. Şunun üstüne koysam oluyor mu? Olmuyormuş. Şöyle koyarsam. Aa, şunu. Tamam da gözüküyor mu? Gözükmüyormuş. Bu kadar. Ve evimiz. Şuralarda oralardan gelecekte düşünüyoruz. Oralarda. Göklerde kartal gibi. Göklerde kartal gibi.
Yok.
Göklerde kartal gibi.
Yardırdım yardırdım da. Hı.
Bir de başını yıkasın.
Bir saniye.
Süpür, sil, yemek yap. Çamaşır yıka, çamaşır sil.
Şöyle güzelce.
Ben de sana
Da Zıplamıyor ama böyle elimize sıkıyor.
Elma çekiyor, çocuğa elma çekiyor.
Ama zor e, şuraya of of ya ağaca çıkıyordum. Ne yapalım şimdi arkadaşlar?
Ee?
Oraya gidiyorum. Ay oraya gidiyordum ya. Neyse arkadaşlar. Şimdi ben size evi gezdireyim. Buraları zaten yaparken gördünüz. Geldik şuraya. Bakın burada Sadık Dost yatağımız ve Sadık Dost suyumuz. Yani Sadık Dost banyomuz var. Bir de şu yiyeceklerden var. Bir de şöyle güzel bir banyomuz var. Geldik buraya. Burada yiyecekler, sular, yemekler, her şey var. Buralarda Sadık Dost yerlerimiz. Ve burada alt katımız tamam. Üst kata geçersek burada bizim bekleyen çok güzel şey var. Buradan televizyon izliyoruz. Böyle oturup izliyorum böyle. Kenardan bakın böyle izlemeyi çok severim. O yüzden ben böyle yaptım. Kenardan izlemeyi çok severim. O yüzden böyle yapıyorum ben.
Bayağı üşüdüm herhalde.
Burası da böyle. Burada da fotoğraf ve video yapmak için ah the work ah the ah the work dur duramadım. Ah the work the r r r r r. Şimdi ben de bunu çok çalıştım. Bunu bu dans yapmayı şu
Şimdi de.
dans yapmayı gerçek hayatta çok çalıştım ama yapamadım.
Ceyhan'a mı gittirdiniz siz onu? Oradakiler dolandırıcı.
Burada da yatak odamız arkadaşlar. Burada benim abim var. Ee, o yatıyor. Burada da ben yatıyorum.
Kim buldu orayı?
Burada da bebek yatıyor. Bakın görüyor musunuz? Bak. <laughs>
Kalanmışlarla
Burada da kitap okur, okuruz diye bir şey yaptım. Burada da e, şey yaparız diye. Bilgisayarımız tık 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 diye. Tık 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 diye.
Zeytin'de fayda görmedi.
Burada da yapacağız.
E, abine gittim demiş.
Şuradan kitap seçelim.
İkinciye ben gitmeyeceğim de abim ısrar etti.
Kitap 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 ne demiş? Kitap kitap kitap. Tık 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 da da tık tık da da tık tık da da tık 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 tık. Burada da dans edebilmek için. Ama arkadaşlar burada bir bak buldum.
Kayseri'ye
Buraya bassın. Böyle dans ediyor ya. Şimdi danslar yerden istediğiniz bir dansa basın. Sonra onu yapın.
Bahçesini orada mı?
Onu, onu durdurun.
Çamasında mı? Orada mı?
Bak.
Çamasında mı orada?
Şarkı dinliyorsunuz.
Bahçesinde kaçmışlar.
O niye bu açıldı lan? Şuradan benim sevdiğim bir tane şarkı vardı. Bu, bunu açalım. Lan bu niye havaya gelmiş?
Çay mı içeceğim sadece?
Uçaklı ev oldu bura. Neyse geçtik şuraya. Burada da banyomuz var. Elimizi yüzümüzü yıkıyoruz. Burada yüzümüzü diye siliyoruz. Burada ayna var. Odamıza bakıyoruz tertemiz mi? Böyle karıştırıyorum. Kamera koyduk. Burada tuvaletimizi yapıyoruz. Tuvalet yaparken izliyoruz. Burada da diye götümüzü siliyoruz. Burada banyo yapıyoruz. Ay banyo yapmayı çok severim aslında. Sevmem neyse. Geldik şuraya. Burayı anlattım. Geçtik arkasına. İşte parti alanımız. Sıkma sıkma boy sıkma boy sıkma boy. Bakın bu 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 sıkma boy sıkma boy sıkma. Buradaki en iyi dans olabilecek bu. Çok güzel. Ben bunu bir dakika oradan gidelim. Çok güzel. Ay çok güzel. Güzel. Neyse devam. Buradan bir şey alıp buraya parti yaparız. Neye geldi? Ya ben bunu sevmiyorum çantamı. Bu nasıl sinir oluyor? Bir bok değilmiş ki. Ya bu değil ya, diğeri vardı. Heh. Parti zamanı. Parti. Parti. Şimdi gidiyoruz. Burada eğlenme alanımız var. Burada bir kedi kaçırıyor ve onu yakalayıp sallıyor. Ay tövbe sallıyoruz. O sırada yemek yemek için tabucumuz var. Diye yiyoruz. Sonra burada havalanmak için oh, güzelce şey var. Bunu da yam diye yiyoruz. Burada da buraya dalıp e, deredeymiş gibi hissediyoruz. Bu diye. Burada da sakarlık bir şey var. <laughs> Bir de havuç. Havuça geleceğim.
Eğitim sırasında etkisizlendi. Olay yerine sevk edilen ambulansla hemen hastaneye kaldırıldı.
Sıkma sıkma boy, sıkma boy, sıkma boy.
Ancak yapılan müdahaleler yeterli olmadı.
Radio.
Güner şehit düştü.
Böyle bir de fotoğraf çekineceğim.
Şehidimizin naaşı askeri uçakla memleketi Gaziantep'e götürüldü. Nizip ilçesinin Salkım Mahallesi'nde cenaze töreni düzenlendi. Törende ailesi, sevenleri ve silah arkadaşları hazırlandı. Şehit Güner'in naaşı öğle vakti kılınan namazın ardından mahalle mezarlığında toprağa verildi.
Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.